Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Şimdi yüzüğümüz bitmiş. 4-5 gündür de oyuna giremedik hiç. Şöyle yeşil şansı sizlerle beraber bir açalım. Belki bekçi çıkar. Pek zannetmiyorum ama. Şöyle başladık bakalım. Hadi oğlum, milleti çıkarıyorsun, bize de çıkar. Bir an çıktı sandım lan. Envanter genişletme. Şunu da alalım. Ne gelirse artık alacak. Fazla uzatmayacağım. Hızlandırıcı geldi. Hız iksiri. Tecrübe yüzüğü. Delici isabet. Tecrübe yüzüğü. Gaya sandığı. Muhtemelen bir halt etmiyor. Şöyle yapalım. Son iki tane. 4 tane kaldı da elimde. Pazara da atmak istemedim. General geç. Cadı olsa alırdım. Yani dururdum da. Büyülü bakır. Muhtemelen çıkmayacak. Kabul edelim. Son. Hadi la. Hadi oğlum. Yansıtmayı gel al. 45M bu. En son 45M'di yani. Alsam mı ki? Alalım. En azından pazara atılıyor. Sandığın parası çıksın. Herhalde aşağı yukarı 4 sandığın parası çıktı. Ben biraz daha alayım. Bir deneyeyim arkadaşlar. Tekrardan kayda girerim. Evet arkadaşlar, şimdi az bir şey bir simya deneyeceğiz. İnşallah. Elmas daha yeni bir denedim. Yakut'tan bir gidelim. Çoğunun altyapısı var gözüküyor. Şöyle geçer misin? Tüh lan. Yakut'u deneyemiyor. Yeşim birikmiş şöyle var. Bunu da <laughs> deneyemiyor. Safir bir şeyler çıkar mı? Şöyle bakıyoruz. Geçti. Bir tane daha olaymış. Grena. Grena'yı bir deneyelim. Ne gelse kârdır. Zaten yeşil şanstan Pivon girdi de. Belki onu çıkartırıp bileceğim. İyi, en azından iyi kötü bir altyapı oluştu. Onyx. 2'deki yapmam lazım. Sen de geç oğlum. Geçmedi. Gelelim Ametist'e. Bunu da 2'de 2 yapmamız lazım derken bu da yandı. Hadi oğlum. Tüm yandı. Şaşırtmıyorsun beni metin2. En azından şunu atarsak belki bir ender bir gelir. Tamam. Aşağı yukarı çoğunun altyapısı hazır arkadaşlar. Devam. Evet arkadaşlar, şu biyoloğu bir verelim. Süresi geldi mi bilmiyorum. Yani oyuna girer girmez hemen yazıyorlar. Adam açık açık yazıyor ha, bot hesap <laughs> diye. Vallahi helal olsun. Şimdi şuradan özüte basalım. Gelmiş mi süresi? 8 saati varmış. Ha.
Son 2 tane mi kaldı? Bilgisayar bozulmasaydı şimdiye bittiydi ama kısmet değilmiş. 8 saat sonra inşallah veririz. Devam. Evet arkadaşlar, cümleten günaydın. Hayırlı cumalar olsun. Şöyle sabahın körü, gerçi saat 9'a 10 var ama şöyle 10'ar tane cennet bilezik, cennet kolye bir basalım bir dedik. Hem iyi kötü bir içeri çıkar. Heh, kuyumcu burada. Pet burada mı? Pet yallah yavrum. Şimdi şöyle sizlerle beraber bir deneyelim. Buraya toplam ne kadar para harcadım aşağı yukarı. Vallahi dün de 47 won vardı da. Hadi 47, 5, 3,5 won mu harcamışım? Öyle bir şey oluyor herhalde. Şöyle ya Allah bismillah diyerek başlayalım. Birinci artı 8 oldu, güzel. İkinci yandı. Üçüncü yandı. <laughs> Vah. Dördüncü yandı, çok güzel. Hadi simyacı. Hadi. Ne simyası la. Of, kafa beyin iyice gitti. Simyacı dedik, acaba bu bir işaret mi? Simyacı bizim anıyor acaba? Evet, güzel. 3 geçti. Şu anda 3 tane artı 8 cennet kolye oldu. 4 oldu. 5.'yi verir misin? 10 da verdi. Güzel. Gelelim cennet bileziklere. Bilezik daha önemli çünkü bu daha pahalı. Birinci yandı. İkinci geçti. İyi, güzel. Bir tane 9'a deneyebilecek. Yansa bile deneyebilecek. Arkadaşlar malzeme bitmiş herhalde. Ne bitmiş? Mavinci mi la? Bakıyorum bakıyorum. Yeti postu var. Ben bir mavinciyi alayım, geliyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mavinciyi aldık. Gidiyor. Nerede kuyumcu bizim? Aa, şurada. Nerede kalmıştık? Sizi şuraya bir alalım. Cennet bileziği basıyorduk. Evet, ikinci de geçti. Güzel. Yani 2 oldu. Hadi oğlum biraz daha ver. En azından bir iki tane daha ver. Hadi oğlum. Yandı. Bu da yandı. Bu da yandı. Hadi lan, ne oluyor? Bunu da yakaydın söveceğim. Evet. 5 tane artı 8 cennet kolye, 3 tane de artı 8 cennet bileziğimiz var. Korkanın çocuğu olmaz derler. O yüzden korktuğumdan başlayacağım cennet bilezikten. Bir tane bile verse paranın %90'ı çıkıyor. Allah yandı. İkinciyi basıyor. Bu da yandı. Sen bir dur. İçimden bir his hepsini yakacak diyor ya. Oğlum hepsini yakar da bir tane bile 9 vermezsen yani büyük bir şerefsizlik olur yani.
Ah, ne yok malzeme? Buz küresi mi yok? Dur o zaman cennet bileziği basak. Yanacak da. Geçsen iyi olurdu la. Arkadaşlar ben şunun ikisini de alayım. Buz küresi her ne sıkımsa hemen geliyorum. Evet, son partiye girdik. İkisini de geçirmeyeceğine göre girdi gene. Oğlum bari birini geçir lan. Ne oluyor ki la buna? Ne eksik? Ya arkadaş tahsit tahsit mi geliyorsunuz ya? Bunu da normal demircide basacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Hepsini yaktıktan sonra sadece şu kaldı. Yani 3-4 arası bir şey bir girdi de. Senin aklın artık burası. Belki geçer la. Dur la, totem bir yapacağım. Hadi lan demirci. Hop, bu da yandı. Çok güzel. Cennet bilezik kolye denemeyin, pişmanlıktır. Yapacak bir şey yok. Devam. Arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Cuma cuma bir deneyek. Zarar 4-5 won ya. Şuradan sizlerle beraber bir elmas bir deneyek. İçimden geldi, çaktırmayın. Şimdi 6 10 21 M diyor. Şunu bir çekelim. Bir tane de seni çekelim. Olur da geçti diyek. Şimdi 6, 12, 12,5 10 harcadık desek. Tamam, zarar çıkıyor beyler. Bakın bir simya. Nerede lan o? Yani muhtemelen geçmeyecek de. Bir ümittir yaşamak. Hadi lan simyacı. Ama neyse, şunlar vardı. Bunları kendimiz edip kastıydık. O yüzden pek bir sorun teşkil etmiyor. O. Bunları normalde pazara atacaktım. Hatta şöyle dek. Bir tane daha ben bir antika alayım. 2.20 para var mı? Var. Şimdi bir dakika. Bu arada tüm battık da neyse. Şöyle vuralım. Geçeydi üstü atacağım. Neyse fazla zorlamayacağım. Zarar 4-5 oldu. Allah da şu var 6 10 daha girdi. 10-11 bana çıktı. Biz en iyisi defolup gidek.
Ay ay, içim yandı cuma günü. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar pazar kuracağımız için bize bir kişisel premium dükkan bir lazım. Hem de belli bir süre bir lazım. O yüzden birazcık açacağım. Şöyle sizlerle bir açayım dedim. 6 saatlik. Oo, en güzeli geldi. Bilmeyenler varsa şunlar çıkıyor. Şunlar saat oluyor. Şunlar gün oluyor. Bilmeyenleriniz varsa zaten yazıyor. Bana hiç 28 günlük bana hiç çıkmadı. Bu zamana kadar açtım hiç çıkmadı bak. 4 günlük çok güzel. 3 günlük çok güzel. 7 oldu. 2 tane çıktı, 8 gün oldu. Pardon 7,5 gün. Oo 11,5. 14, 14, 15 oldu. 2 gün çok güzel. Bunların hepsini kullanacağım. 12 saatlik, 2 günlük, 1 günlük, 6 saat, 1 gün, 12 saat. Tamam, yaklaşık bir 200 eplik açmışızdır, 200-300 eplik. Totalde kaç günlük çıktı ona da bir bakak. Şöyle bir bakacak olursak. Şunu bir al. 4 gün 8. 2 de buradan 14, 16, 18, 20 günlük. Güzel. Çok güzel. En azından şimdilik idareten şunları bir kuralım. Şu antikalara bir pazara atayım. Gözümün önünden bir gitsinler. Ben pazara kurduktan sonra tekrardan kayda girerim arkadaşlar. Hatta şuradan videoyu direkt çekek de uğraşmıyor. Elmas 2 won 19M. Yahut 3 won 3M. Yeşim 85M. Safir 77. Grana 70. Onyx 1 won 7M. Ametist var mı elimde bilmiyorum. Varsa da 11 won 30M. Evet arkadaşlar, şöyle de bir pazarımızı bulduk. Efsu elmas aldığımız fiyat aldık. Bir tane de ametist çıktı. Hatta tüm antikalardan varmış. Hepsini şöyle pazara attık. Safirler 78M. Elmaslar 2 won 19. Yakutlar 3 won 8. Grena 72M. Yeşim 85M. Onyx 1 won 12M. Grena 72. Ametist 11 won 25M. Efsu elmas 6 won 21M. Şöyle kişisel dükkan açık yönet. Ivırları zıvırları kullandık. Toplam 4,5 güne yakın bir pazar süresi var. Güzel.
Bol satışlar olması dileğiyle devam edelim. Arkadaşlar biz bazı itemler pazara atmayı unutmuşuz ya. Hele diyorum envanterde bir kalabalık var. Şimdi bunu zamanında aldıydım. Bir türlü gitmedi. 3 fona mı ne aldıydım? Bakın 2.5'a indiriyorum. Almak isteyen varsa alabilir. Almanız önemli, rica olunur. Şöyle 2K EP 10 EP absorbe, tam bir farmlık bir zırh. Yani emekçi olsam direkt alırım ben. Yani para neydi yatırmayan biri olsam. Aynısının bir level bir zırhı da var. Bunu da 2.5 ona atıyorum. Şöyle 2.5. Zümrüt küpeler artı altıları 1 won 25 M efsunları. Bizde bizimki düz olduğu için direkt şöyle 60 M'den atalım. Şu ayakkabı niye gitmedi anlamadım. 2K EP 10 kritik 6 7'si de hazır. 8 won'a mı ne aldıydım? Hadi bunu da 7'ye atak. Hatta 6.5'a atakla. Şöyle başka zen fasulye tanesi şu an kaça bilmiyorum. 13M'den sallıyorum. O da tamam. Ejderha dönüşü 2M yazak. Belki fazladır belki azdır bilmiyorum. Başka pazar atacağımız ne var burada? Şöyle bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Şu taşları maçları geç. Ejderha dönüşü. Aynı kitaptan bir daha var. Şöyle kişisel dükkanı açık. Yönet diyelim. Şu envanteri ben bir düzleyeyim arkadaşlar. Şu çeri çöpü bir atayım, bir satayım, bir düzleyeyim. Tekrardan kayda girelim. Evet arkadaşlar, dün özüte bastıydık. Ama Ortiş'in süresi bitmediydi. Bugün gelmiş. Güzel. Son bir tane kaldı. Ondan sonra Ortiş'i bitiyor. İnşallah. Devam. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun sonunda da birazcık app çektik. Hazır %30 app varken şu kor çarkına bir gireceğiz. Yani zarar edeceğimi biliyorum da gene de bir çevireceğim. Tabi ondan önce site eldiveni ıvır zıvır bizim bitmiş. Şuradan elmas kutusundan bir çekelim. Ulan bu yeni serverde çok iyi oluyor ha. 150-180'e parası bir şey oluyor da. Şunları bir çekelim. Çünkü bayağı bir bitmiş. Bizde her şey yok. Tekrardan çıkış atıp girdiğim zaman burada gözükecek. Şöyle 10.145 eple bir kor çarkına bir girelim. Ya Allah bismillah diyerek buradan antikalar falan da oluyor. Yani çıkabiliyor. 2, 4, 6 tane anahtar var. Şöyle bir çevirelim sizlerle beraber arkadaşlar. Bakıyorum çok kötü gidiyor. Hepsini harcamam ya. Genelde patır kütür anahtar verir. Bu sefer vermedi. Yanlış bilmiyorsam direkt şuradan eşya depomuza geliyor. Evet, birinci anahtarı şu an aldık. Hayırlı olsun. Şöyle. Ben buraları hiç uzatmayayım arkadaşlar. Şöyle birazcık çevireyim çünkü burada değerli bir şey Var mı ki? Birinci katta benim bildiğim yok. Olası ödüllere bakıyorum. Birinci katta değerli diyor. Bir dakika oyun. Şimdi şunu da sizlerle beraber çevireyim. Dediğim gibi burada bir halt yok. İkinci kata çıkarsam, daha doğrusu çıktığım zaman ben tekrardan kayda gireyim. Aha iki anahtar oldu. İkinci kata çıkayım. Geliyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu kapattım. Direkt ardı ardına çevirdim. Anahtarlar çıktı. Yani 3, 4, 5, 6 diye çıktı. Şimdi ikinci kattayız. 15 dakika bir süremiz var. 39 app mi la? He lan, genelde 60 küsür app oluyor da. Şimdi çevirmeye başlıyoruz. Bakalım 64 ya da 32'li Ender ya da Antika'yı görebilecek miyiz? Aha 4'lü Ender var. Bu çıkmaz. Geç. Evet, başka ne var değerli? Soylu var. Bunu bir an antika sandım. Antika falan çıkmıyor mu lan? Vallahi rezalet bir çark ama gene de çeviriyor. Soylu diyor. Şu 8'li neyi? Yontulmuş. Hani 64'lüyü çıkarmaya geçtim. Acaba 64'lü antikayı görebilecek miyiz? <laughs> O da var. Yani ben onu şurada göreyim. Ben ona da fitim yani. Ben ona da razıyım da. Şöyle neymiş bu? Sonsuz diyor. Sonsuz neyi bilmiyorum da. Gerçi çıkmadı. Aha Yakut geldi. Ulan arkadaş telefon çaldı. 5 dakika gitti la. Neyse devam edelim. Ha, arkadaşlar. Allah yaklaşık 700-800 app gitti. Birinci katla ikinci kat arasında. Ana 16'lı bir şey vardı lan. Tüh, bakmadık. Yontulmuş diyor. Dökönüz. Sonsuz. Aha antika. Antikanın tipi kılığı şöyle bir şey oluyormuş. Şöyle bakıyoruz. Sonsuz diyor. Geç. Başka ne var ki? Hiçbir şey yok ki la burada. Alevle alakalı burada. Şaşırtıcı bir şey. Ne çıktı normal. Çeviriyoruz. Sonsuz. Fasulyeler var. Vallahi kırı kırpı her şeyi atmışlar buraya. <laughs> Vallahi diyorum ben. Hiç kayda değer hiçbir şey yok. Sonsuz. Ender. Ne geldi? Yolu normal değil. Bu yeşim herhalde. Şöyle çevirelim. Ha 16'lı Ender. Çıkar mı acaba? Yok, çok hızlı geçti. Şimdi çevir. Başka ne var? Kayda değer yontulmuş. Hiç antika mantika da yok ya da öyle. Vallahi diyorum şuna bağlı. Böyle rezalet bir çark olur mu la?
Şöyle yontulmuş alev var. 2 tane yontulmuş. Şöyle sonsuz var. Abi bu çark çevirmenin bir anlamı yok ki lan. Vallahi diyorum hiçbir anlamı yok. Şöyle biraz daha çevirek de. 3 tane soylu var. Şuna bağla. Boş bir çark lan. 39 epe 2 tane fasulye aldık ha. Vallahi arkadaşlar şimdi 10.000 küsür eple bu çarka girdim. Yani birinci kat, ikinci kat ikisi arasında. Toplamda 2000'e falan edip gitmiştir. Ben hani belki 64'te 32'li çıkar en azından neydi görürük dedim de hiç antika bile yok çarkta. Şuna baksana. Bu ne la? Boşu boşuna kendimize 2000 küsür hep soktuk. Hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok. Şöyle 3-5 turda bir çevirek de hani ne demişler, zararın neresinden dönerse dön kârdır. Ulan bir çarkın içeriği bu kadar mı leş olur la? Şuna bağla. Fasulye çıkmasına bir şey demiyorum da. Yani cidden çok kötü bir çark. Daha hiç 64'te 32'li öyle bir şey görmedim bile yani. Ya çıksın demiyorum. Göreyim çıkmasın. Ben razıyım ben. Vallahi <laughs> soylu hani değişen bir şey diyor hani. 8 tane yontulmuş diyor. Oğlum fasulyeyi nereme sokacağım, tövbe estağfurullah ya. Hayır mübarek gün ağzımı açtırıyor. Şuna bağlı. Şimdi arkadaşlar bunu da çevirek zaten bir şey çıkmayacak da. Yok abi gerek yok ya. Bu da safir mi oluyor? Şimdi 8246 hep kaldı. Yaklaşık totalde 2K ya 2K'ya yakın ya da 2K bir ep harcadık bu çarka. Şuradan da çıkanları gösterecek olursak hani şöyle bir bakayım, belki gözümden kaçmıştır. Antika çıktı mı acaba? En büyük ender var. O da birer tane ha. Hani beşer onar tane olsa tamam diyeceğim de. Zaten çoğu fasulye. Normal, normal. Şu sonsuz dediği ne oluyor? Yontulmuş ile antika sınıfı arasında bir şey çıkar diyor. Biz antika çıkmaz. Geç. Normal, normal, normal. İşlenmemiş yani en kötüsü. Oho. Şuraya bağla. Yok abi buraya ep harcamaya değmez ya. Neyse arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.